Tepeden tırnağa birbirine kazık atan bu dünyada dürüst kalmak elbette imkansızdır. Bu alın terim fonu başımıza iş açmasın. Bak emniyet olayın mercimek altına alırsa yanarız.
Efendim Ardacığım, aramızda peçete imzaladık ya, bana güven, rahat ol. Al şu peçeteyi.
Peçeteyi ne yapacağım ben ya?
Götünü silersin.
Tamam. Yoluna bakan bir milletin doğru yola gelmesi sadece bir hayaldir. Uf, canım çıktı ya. Ana, al bunlar da son paralar, bunlar da sen akla.
Samet.
Efendim babaanne.
Al şu paraları oğlum, bakkal Reşat'a akla da gel.
Vurgun yaptığım duyulunca gazetelere manşet oldum. Dedim aha artık bu ülkede sokakta gezemem. Nitekim öyle de oldu. İnsanlar fotoğraf çektiriyor, gel beraber iş yapalım diyor. Beni yanında işe al diyor. Bir anda toplumda statü atladım resmen. Sonra kendime bir Ar-Ge ekibi kurdum. Orada çalışmalar yapıyorum. Gelin bakalım. Burası da mail order dediğimiz, yani uzaktan kredi kartlarını patlattığımız yer. Parantez açalım, ülkeye döviz sokuyoruz. Burası bizim ana karargahımız. Bet sitelerden, online kumar sitelerinden gelen parayı emekli, dul ve yetimler ve öğrenciler üzerine açtığımız hesaplardan çekiyoruz. Legal hesaba aktarıyoruz. Bitcoin yoluyla da başkasına gönderiyoruz. O da Bitcoin olarak normal bir hesaba atıyor. Sonra oradan çekiyoruz. Bu post cihazıyla. Bunu da bizim berber salonunun üstüne açtık. Oraya geliyor tık, oradan legalleştiriyoruz parayı. <laughs> Çalışın çalışın. Sigara mı içtiniz lan yine, leş gibi kokuyor. Ya nenem, ben sana 1 milyon dolar vermedim mi?
Ne için?
Aklaman için sistemi çözdüm. Onurum ve gururumu satılığa çıkardım. Satın alınması kolay bir adamım. Bu da beni çok önemli bir insan haline getirdi. Ne demiş usta Aristo? Bal tutan parmağını yalatır. Yani parmağında bal varsa yalatacaksın ki onlar da seni aklasın.
Ben sana niye 1 milyon dolar vereyim ki?
Ben sana verdim 1 milyon dolar ben.
Niye bana 1 milyon dolar verdin?
Ya aklaman için aklama bak, üstümü başımı parçalayacağım ha.
Enayi misin sen?
Allah Allah. Evet sevgili arkadaşlar, yani dünyamızı düşündüğümüz kadar ahiretimizi de düşünmemiz lazım. Bu yüzden ben her cuma ama her cuma gelir bu camide namazımı kılarım. Beni herkes tanır burada, öyle değil mi Hacı abi? Tanımıyor musun beni? Bak tanıdı.
Oğlum sen ne ayaksın lan? He? Yani ibadeti bile şova çevirdiniz lan. Ya biz siktirin gidin buradan şerefsizler.
Kes kes. Fakirlik, bu nasıl fakirlik? %100 fakirlik. Allah'ın lütfu bize, bize bu fakirlik.
Kestik. Arada böyle paylaşımlar yaparak Masak'ın gözünden kaçıyorum. Bu ünlüler para aklama konusunda çok etiketler. Bir de şöhret kalıcı değil. Bu deprem zamanı bir tane ünlü vardı. Neydi o çocuğun adı? Celal Şengör mü? Nerede şimdi? Gören tanımaz bile. Ama mahalle öyle mi? Mahalle kalıcı. Mahalle her zaman var. Bak nenem, ben sana 1 milyon dolar para vermedim mi? Sen de bana demedin mi? Gel her gün 10 tane cumhuriyetini al demedin mi?
O cumhuriyetler benim kefen param. Kefen parama mı göz dikti? Puh!
Elhamdülillah. Ya o zaman niye benden 1 milyon dolar aldın? Bizim gibi insanlara bu toplumda ihtiyaç var.
Şahin Fadır, karneyi aldım, hepsi çok iyi.
Bakayım, süper.
Savcılığa bir adım daha.
İşte bu ya. Vurgundan elde ettiğimiz paralarla böyle yavrularımızı okutuyoruz. Hepsi polis, hakim, savcı, bürokrat olacak, siyasetçi olacak. En azından devlette bir kanadımız olsun. Ne kadar tatlı değil mi?
Şimdi sen bana 1 milyon dolar her günde 10 tane cumhuriyet altını vereceksin.
Ya ben sana niye 1 milyon dolar daha veriyorum?
Hepsini cumhuriyet altını ver.
Bak nenem seni boğarım ha.
O zaman 1 milyon dolarımı ver.
Allah Allah. Bak vallahi billahi seni tekme tokat huzur evine götürürüm.
Bende para yok. Ne istiyorsun benden?
Ben sana niye 1 milyon dolar veriyorum? O zaman hepsini Cumhuriyet altını olarak ver. Sanki benmişim alacaklı. Evet. Ay pı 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 pı.
<laughs>
Ay, tamam hadi gidelim.
Şimdi bana 1 milyon dolarımı ha.
Dolarımı değil. 1 milyon dolar.
Şimdi sen bana önce dolarımı, şimdi sen bana 1 milyon dolarımı vereceksin.
Şimdi sen bana 1 milyon vereceksin.
Her gün 10 tane de, her günde 10.
Her günde 10.
Şimdi sen bana 1 milyon dolarımı vereceksin. Her günde 10 tane çeyrek.
Yok 1 milyon dolar.
Hep.
O zaman 1 milyon dolarım.
O zaman 1 milyon dolarımı ver. Yeter.